Merhabalar arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayram için tatlı yapacağım. Şöyle arkadaşlar benim bir tepsiye 4 bardak un normal geliyor. Yani denk geliyor. Ben ona göre ölçülerimi koyacağım. Şöyle bir çay bardağından eksik. Normal bir çay bardağı. Yarım bardaktan biraz fazla diyeyim zeytinyağı koyuyorum. Bir bardak süt, aynı çay bardağıyla. Bir yumurta, çay kaşığının ucuyla bir fiske tuz koyuyorum. Yarım tatlı kaşığı arkadaşlar kabartma tozu koyuyorum. Bir de kendi yaptığım elma sirkesinden çok az bir yemek kaşığı kadar damlatacağım. Kıyırlık vermesi için. Arkadaşlar şimdi yoğuracağım. Un eksik gelirse biraz ilave edeceğim. Koyu olursa da birazcık süt ilave edeceğim. Yani benim 4 bardak bir tepsi iyi geldiği için fazla koymak istemiyorum. Zaten fazla da yapmak istemiyorum ki fazla yenmesin. Tatlı. İyice yoğuruyorum. Arkadaşlar hamuru yoğurdum. Şöyle yumuşak bir hamur elde ettim. Deminki malzememi çok az sütle şey yaparak ilave ederek bir hamur yoğurdum. Bir saat bekleteceğim. Şöyle üzeri kapalı. Arkadaşlar hamurum dinlendi. Şöyle uzunlamasını keseceğim. Bezeleri ayırıp kat kat açacağım. Şimdi bunları tek tek yuvarlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar 25 tane beze çıktı. Şöyle bezelerimi alıyorum. Şimdi bunları tek tek açacağım. Nişasta ile çok az un karıştırdım arkadaşlar.
Arasını bolca şey koyuyorum, nişasta. Ben açmaya devam edeyim arkadaşlar. Arkadaşlar 25 tane bezeyi açtım. Aralarını bolca sürdüm. Biraz bekleteceğim arkadaşlar. 10-15 dakika tekrar örtüsünü kapatarak bekleteceğim biraz. Arkadaşlar şöyle 25 tane yufkayı bezeler işte açtım. Şöyle yarısını bir seferde, yarısını bir seferde açacağım. Biraz dinlendirdim. Tepsinin büyüklüğü kadar arkadaşlar. Oklavasız bir tane işi baklava olacak. Arkadaşlar arasını bolca koyduğum için şöyle bakar mısınız, kat kat ayrılıyor. Arasını bolca nişasta koyuyoruz. Tepsiden büyük de olabilir. Keserim yani, fark etmez. Bunları da aralarına koyup.
Bakar mısınız? Şöyle kat kat ayrılıyor. Şimdi tepsimi koyacağım arkadaşlar. Kenarlarını keseceğim. Şöyle kestim arkadaşlar. Bunları tabi atmıyorum. Aralarını yerleştireceğim. Şimdi öbür bezeyi açmadan önce arkadaşlar cevizini serpiyorum. 2 kat yapacağım. Cevizini çok ince yapmadım arkadaşlar. Biraz dişe gelsin seviyorum. Şimdi öbür bezeyi açıp 2 katta pişireceğiz. Ama bitireceğiz arkadaşlar. Bayağı da kalın oluyor. Ben bunu açabildiğim kadarıyla açacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu tepsi koyarak kesiyorum. Önce şu kenarlarını koyup üstüne bütün parçayı koyacağım.
Demin koymadım yerleri. Doldurmak istiyorum arkadaşlar. Kalınlık aynı olsun. Şimdi bunu da koyuyorum üstüne. İki katla bitirdim arkadaşlar. Şimdi bunu kesip şey yapacağım. Üstünü tereyağını eritip koyacağım tereyağını. İki kat şeklinde. Şu yeni bir kesme stili var. İnşallah onu yapabilirsem. Ben öbür tarafını keseceğim arkadaşlar. Arkadaşlar sade yağımı, tereyağı değil arkadaşlar. Süt alınmış sade yağ. <clears throat> 150-200 gram kadar var arkadaşlar. <clears throat> Bunu eriteceğim. İyice ısınınca kaynayacak yani. Kesmiş olduğum baklavamın üzerine sıralayacağım, dökeceğim. Arkadaşlar yağımı erittim. Sade yağ olmasına rağmen bakar mısın bir cızırtı çıkaracak yani. Çünkü bu kat kat ayrılmasına sebep oluyor. Püf noktası burası. Çok kaynar olacak. Dibinde tortu bırakıyor arkadaşlar. O kadar sade yağ yapmama rağmen onu da süzeceğim tabii en son. Oradaki pisliği koyarsam dibindeki tortuyu siyah siyah üzerinde kalıyor. Bakar mısınız nasıl kabartıyor? Yağı döktükçe ayırıyor yapraklarını.
Zaten çok kalın bir şey sevmiyorum arkadaşlar. Baklavayı normal kalınlıkta olsun istiyorum. Kaşık kaşık döküyorum ki dibindeki tortuyu dökmeyeyim. Anneciğim rahmetli içine ekmek koyardı. Ekmek atardı yağı eritirken. Öyle gördüm. O cızladığı zaman derdi oldu bunun sıcaklığı. Rahmetli. Şimdi süzeceğim arkadaşlar burası. Bu yağı süzerek koyuyorum dibine. Bakın dibinde tortu kaldı. Şimdi fırına veriyorum arkadaşlar. Isıtmış olduğum 200 derece fırına gönderiyorum. İnşallah güzelce pişecek. Arkadaşlar baklavamız pişti. Bakar mısınız? Dediğim gibi sıcak koyunca kat kat ayrılıyor, dokunamıyorum. Çıtır çıtır sesini duyuyorsunuz. O kadar güzel oldu. Yani incecik olan şey iki kat bezeyle nasıl kabardı. Bunun püf noktası kaynar dökülmesinde arkadaşlar. Yağının kızgın dökülecek. Bayağı cızlayacak şekilde. Şimdi arkadaşlar ben bunu yaptım, bitirdim. Arife gününde şey yapacağım. Şerbetini kaynatıp o zaman tekrar videonun devamını getireceğim. Arkadaşlar şimdi şerbetimi kaynatıyorum. Şöyle şu bardakla 200 milimden biraz fazla 3 bardak şeker, 3,5 bardak da su koydum. Benim tepsim küçük arkadaşlar. Limon da koymayacağım içine. Baklava olduğu için. Kaynamasını bekleyeceğim. Elime böyle yapışır vaziyete geldiği zaman iki parmağıma o şekilde denemesini yapacağım. Kapatacağım altını. Arkadaşlar kaynadı. Şöyle elime aldığım zaman elim biraz yapışma oluyor şöyle. Yapışım oluyorsa kapatıyorum altını. Birazcık ilk sıcaklığı çıkacak. Ondan sonra dökeceğim. Şimdi şerbetimizi döküyorum arkadaşlar. Şöyle her tarafını. Önce kenarlarını kepçeyle dökmeme gerek yok. Zaten küçük bir tepsi. Üstünü kapatıyorum arkadaşlar. Demlenmesi için bekleyeceğim.
Arkadaşlar tatlımız oldu, şerbetini çekti. Servise hazır. Ben bir tabak aldım. Böyle görüntülemek için. Bakar mısınız nasıl kat kat ayrıldı. Tereyağı sıcaklığıyla vermiş oldum. 2 kat oklavasız yufka ile yaptığım bir baklava. Çok şahane oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Herkese iyi bayramlar diliyorum. İzlediyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ihmal etmeyin. Sizi seviyorum. Teşekkürler.